Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün logaritmik fonksiyonun grafiğine bakacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Fx eşittir logaritma a tabanında bx artı c verilsin. Arkadaşlar bx artı c'yi sıfıra eşitleyip x'in değeri bulunacak ve bu doğruyu çizeceğiz. Yani x eşittir eksi c bölü b doğrusu çizilecek. Ayrıca arkadaşlar bx artı c eşittir bir koşulunu sağlayan x değeri ve x ekseni üzerinde işaretlenecek. X değeri bulunacak ve x ekseni üzerinde işaretleyeceğiz arkadaşlar. A büyüktür 0 ise artan, a 0 ile 1 arasında ise azalan bir grafik çizeceğiz. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Şu fonksiyonu gördük. X eksi 3'ü önce 0'a eşitliyoruz. X eşittir 3 grafiğini çiziyoruz ve x eksi 3'ü 1'e eşitliyoruz. Buradan x eşittir ne geliyor? 4. Yani demek istediğimiz şey şu arkadaşlar. F4 nedir? Onu bulalım. F4 logaritma 2 tabanında ne olur? 1 olur. Bu nedir arkadaşlar? 0'dır. Yani bize demek istediği şey şu. X eşittir 4 için y'miz nedir arkadaşlar? 0'dır. Bu sebeple şu kısmı 1'e eşitliyoruz. Bu kısımda arkadaşlar x eşittir 3 dediğimiz kısımda x eksi 3 büyüktür 0 olmak zorunda. Bu sebeple x büyüktür 3'ten olmak zorunda. Yani x eşittir 3 doğrusunun sağ tarafında olmak zorunda arkadaşlar grafik. Şimdi arkadaşlar grafiğe bakalım. X eşittir 3 doğrusunu çizdik ve grafiğimiz x eşittir 3 doğrusunun sağında. Neden arkadaşlar? X eksi 3 büyüktür 0 olmak zorundaydı. Bu sebeple x 3'ten büyük olmak zorundaydı. Yani alacağımız değerler şu kısımda olur. 3 olamaz. Peki arkadaşlar 4 için ne demiştik? X 4 iken y'miz ne çıkıyordu? 0 çıkıyordu. Bu sebeple x eksenini kesiyor. Şurada gördüğünüz gibi, yani grafiğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradan ikinci sorumuza bakarsak da x artı 3 ne olmak zorunda arkadaşlar? Büyüktür 0, x büyüktür eksi 3 olmak zorunda. Yani x eşittir eksi 3 grafiğini çiziyoruz. Şöyle x eşittir eksi 3 grafiğini çiziyoruz. Bunun sağında olmak zorunda arkadaşlar grafiğimiz. Peki arkadaşlar ne yapacağız? X artı 3'ü ayrıca 1'e eşitleyeceğiz. Peki x ne çıkar? Eksi 2 çıkar. Yani x eksi 2 için y'miz nedir arkadaşlar? 0. Buna da bakıyoruz. Dikkat ediyoruz. Grafiğimize bakıyoruz arkadaşlar. Buradan kendimiz çizelim. Şöyle mavi renk alalım arkadaşlar. X eşittir eksi 3 doğrumuzu çizdik. Şurası olsun arkadaşlar. X eşittir eksi 3. Eksi 3. Peki arkadaşlar grafiğimiz ne tarafta olacak?
X eşittir eksi 3 doğrusunun sağ tarafında olacak. Bu sebeple şu kısmı çizeceğiz. Peki A'ya bakıyoruz 1 bölü 2 yani azalan bir grafik. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde bir grafiğimiz oluşacak. Peki burası nedir arkadaşlar? Eksi 2'dir. Neden? X eşittir eksi 2 için y'miz 0'dır. Buradan da cevabı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Cevaptan da kontrol edebiliriz. Şimdi bir desen dene kısmına geçiyoruz. Burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şudur. X eksi 2 0 dedik. X eşittir 2. X eşittir 2'nin neyinde olacak arkadaşlar? Grafik sağ tarafında olacak. Peki x eksi 2'yi bir de neye eşitliyoruz? 1'e eşitliyoruz. X eşittir 3. X eşittir 3 içinde grafiği nerede kesecek arkadaşlar? Burada kesecek. X eşittir 3'te x eksenini kesiyor arkadaşlar. Ve grafiğimiz nasıl bir grafik olacak? Azalan bir grafik olacak. Neden? 1 bölü 3'ten dolayı. İkinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Burada da tabanımız nedir arkadaşlar? E'dir. E büyüktür 1'den olduğu için grafiğimiz artan bir grafik. Ve x eksi 5 eşittir 1 diyelim. X eşittir 6'da grafiği kesecek. Yani x eksenini kesecek şurada. Ve x eşittir 5'te 5'in sağ tarafında olacak. Neden arkadaşlar? X eksi 5 büyüktür 0'dan olmak zorunda. Grafiğimiz bu şekilde oluşur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Tabanımız nedir arkadaşlar? 10. Tabanımız 10 olduğu için kesinlikle artan bir grafik. Bunu biliyoruz. Ve x artı 4'ü 0'a eşitliyoruz. Nedir arkadaşlar? X eşittir eksi 4. Ayrıca arkadaşlar x artı 4 ne olmak zorunda? Büyüktür 0 olmak zorunda. Yani x eksi 4'ten büyük ifadeler için bu grafiği çizebiliriz arkadaşlar. Bir de x artı 4'ü neye eşitleyeceğiz? 1'e eşitleyeceğiz ve x buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi 3 gelecek. Neden? Sonucun 0 çıktığı değer x eksi 3 oluyor. Yani tam şu noktadan geçecek arkadaşlar. Grafiğimiz o zaman bu şekilde oluşacak. Son sorumuza baktığımızda da arkadaşlar bize grafiği vermiş. Bu sefer logaritma isteniyor. Bir kere arkadaşlar burada b x'e 2 verdiğimizde 2b artı c nedir arkadaşlar? 0'dır. Peki x'e 3 verdiğimizde 3b artı c nedir arkadaşlar? Bu da 1'dir. Bunu biliyoruz. Peki arkadaşlar buradan c ve b'yi bulalım. B eşittir ne gelir? 1. C ne gelir arkadaşlar? B'ye 1 verirsek eksi 2 gelir. B'yi ve C'yi bulduk. Yani yazalım. Logaritma A tabanında x eksi 2. Peki arkadaşlar x'e 6 verdiğimizde sonuç 2 çıkıyormuş. Verelim. Logaritma A tabanında 6 veriyoruz. 6 eksi 2 eşittir neymiş arkadaşlar? 2. Buradan ne gelir? Logaritma A tabanında 4 eşittir 2. Buradan ne buluyoruz arkadaşlar? A kare eşittir 4 geliyor. Yani A'mız nedir? 2'dir. Peki arkadaşlar bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım. 2, 1, eksi 2 toplamı ne gelir? 1 gelir. Cevabımız budur arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.